Herkese selam. Elimde Dyson var. Açılışını videolarıma koydum, merak etmeyin. Ve ilk olarak böyle bir başlığımız var. Bunu taktım. Şimdi Dyson deneyen kızlara bakıyorum. Genellikle saçları zaten dümdüz, zaten böyle ipek gibi. Sadece hafif bir maşa görüntüsü elde ediyorlar. Ama benim saçım gibi zor bir saçsa, böyle dolaşık, açması zor bir saçsa bakalım Dyson gerçekten işe yarıyor mu? Eğer ki yaramazsa zaten ben de iade ederim. Çünkü gerçekten çok para veriyoruz ve saçlarımın böyle en azından ipek gibi olmasını istiyorum. Neyse deneyelim. İnanın hiç denemedim. Şu an deneyeceğim ve çok heyecanlıyım. Saçlarım hafif nemli, bir tarayayım şöyle. Bu arada uçların ne işe yaradığını bile bilmiyorum. Tamamen hani direkt spontane başlamak istedim. Şimdi ilk olarak şu ucumuzu bir deneyelim. Neymiş bu? Bir şu hava akımı herhalde. Hı. Aynamı alıp geliyorum. Şunu niye önceden düşünmezsin ki? Bir şey söyleyeyim mi? Ben beğendim ya. Tamam şu an kabarık ama hani direkt bu başlıkla hiçbir şekillendirici sürmeden direkt başladım ve saçım bir tane bile kopmamış. Bir tane bile. Şu an şok içindeyim. Şu tarafı olduğu gibi tarayayım bundan. Sonra diğer başlıkları deneyeyim. Çok merak ettim. Bu başlığı sevdim. Şimdi diğerlerini denemeye geçelim. Şimdi çıkartacağım. Bu arada kilitlememişim bile. Şimdi çıkartacağım. Bakalım diğerleri nasıl olacak. Bu da elektriklenme önleyici başlıkmış. Bunu da bir deneyelim ya. Şunu merak ettim. Çünkü benim saçlarım çok elektrikleniyor. Bu nasıl? Eminim çok iyi bir şey ama beceremedim. Bununla ilgili biraz video izlemem lazım. Bunu bilemedim. Saçımı da bozdum. Ama bu başlığa çok iyi diyorlardı, biliyor musunuz? Şunu deneyelim. Ya bu başlıkta muhtemelen saç dökülmesi illaki olur yani. Bence bu en zor başlığımız. Evet, bu başlıkta birkaç saç telimiz döküldü ama yani dediğim gibi direkt başlıyorum. Hani hiçbir şey sürmedim, adam gibi taramadım. Çünkü ben zor saçlarda merak ediyorum. Allah, elim yandı. Zor saçlarda merak ediyorum ben. Önemli olan da bence zor saçlardaki performansı nasıl. Kolay bir saçta zaten bütün makineler yapıyor. Şimdi bunun yönünü ayarlayacağız ilk başta. Bu tarafa mı, bu tarafa mı? Böyle yapacağım. Deneyelim.
Giderek zorlaştı. Nasıl yapacağım? Tutamı bir küçümseyeyim, küçülteyim. Hı. Şunu deneyeyim de bu tarafı. Hı. O tamam, o tamam. Evet, birazcık galiba beğenmeyecek gibi oldum. Aa, sevdim. Ama kalıcılık tartışılır ya. Bu ne kadar dayanacak ki saçımda? Ama güzel. Bilemedim ne kadar dayanıklı olacak. Şimdi arkadaşlar 2 saattir uğraşıyorum. Bu kadar yapabildim. Ama bu ürünün kötü olduğu anlamına gelmiyor. Aksine gerçekten güzel. Ama dediğim gibi saçın %80 kuru olması gerekiyor. Saç köpüğü kullanmak gerekiyor. Ben direkt bodozlama daldığım için tam olarak hani istediğim o kuaför fönünü elde edemedim açıkçası. Ve şöyle bir şey var. Kullanmaya da hani bir elin alışması gerekiyor. O elim de alışmamıştı. Ben direkt kargoyu açtım, karşınıza geçtim. Muhtemelen Dyson olanlar ve kullanmayı öğrenenler beni kınayacaktır. Ay nasıl kullanıyorsun falan diye. O yüzden bana kızmayın. Direkt hani birazcık çalışıp geldiğimizde bence bu ilk deneyim videosu gibi olmuyor. Tamamen ilk deneyim olmasını istedim. Bu yüzden de direkt olarak başladım. Ürünü ben açıkçası beğendim şu anda. Çünkü yıpratmadan şekil aldırtıyor. Benim saçım gibi zor bir saçta bile böyle bir şekil elde etmek zor. Yani duştan çıktıktan sonra saçlarım nemliyken kurutup şekillendirirsem muhtemelen daha pürüzsüz sonuçlar elde edeceğim. Şu an için beğendim ama şöyle bir şey var. 14 gün boyunca deneme süremiz var. 14 gün boyunca deneyeyim diyorum. En sonunda hani gerçekten artık memnunum, hayır ben bundan vazgeçemem dediğim noktada zaten ürün benim oluyor. Ama yok alışamadım, her seferinde bu kadar mı uğraşacağım, beceremiyorum dersem de tabii ki iade edeceğim. Yalnız çok kaliteli bir ürün, gerçekten aşırı kaliteli. Hani böyle parçaları, kutusu, kargo yapışı bile gerçekten kalitesini gösteriyor. Verdiğimiz paraya değer mi değmez mi bir şey diyemiyorum ama tabii ki düzleştirici, fön gibi ürünlere kıyasla yıpratmayı da azalttığı için veya hiç yıpratmadığı için ben değeceğini düşünüyorum. Umarım sizin için sizi kızdırmadan böyle ilk deneyim videosunu gerçekten çekebildiğim bir video olmuştur. Söylediğim gibi hani zor bir saçta göstermek istedim. Saçlarım için kötü bir günü seçtim. O yüzden bana kızmayın lütfen. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Bu arada ürünü kullanmayı tamamen öğrenirsem ve şekillendirmesinden de memnun kalırsam yeni video çekeceğim. Bu yüzden takipte kalın. Hoşçakalın.